Engel kalplerdedir be gülüm. Asıl engel gözde mi yoksa beyin başta mı? Olgunluğa ermemiş çizgi çizgi yaşta mı? Muhabbetten köprüler kuramayan kaşta mı? Engel gözlerde değil, kalplerdedir be gülüm. Kulakta değil engel, aşksızlık batağında, Muhabbet vadisine çıkmaz yol çatağında, Sevgiyle solumayan gafletin yatağında, Engel kulakta değil, kalplerdedir be gülüm. Lâl olmuş dilde değil, merhametsiz yürekte, Nefret, kin deryasına vira çeken kürekte, Vicdansızlık ağında debelenen sürekte, Engel lisanda değil, kalplerdedir be gülüm. Ayakta değil engel, kucaklaşmayan kolda, Muhabbet vadisine çıkmayan sokak yolda, Kin, gayz, öfke sisinin yayıldığı sağ solda, Engel ayakta değil, kalplerdedir be gülüm. Sevgiden köprüler kur, bul kalpler arasını, Boş ver tenin rengini, beyazı, karasını, Yıkma kalp binasını, açma hiç yarasını, Engel vücutta değil, kalplerdedir be gülüm. Adımlarımızın şeklinin ne önemi var? Mühim olan yürüyüşümüzle sevgi köprülerini geçmektir. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.